Merhaba arkadaşlar, Fen Bilimleri ilk sorumuz. Bize yine dört tane ayrı konum vermiş. Bu konumlarla ilgili ve yapılan yorumlarla ilgili hangisi yanlıştır demiş. Turuncu renkli nokta, tamam. Turuncu renkli nokta, hemen şöyle kalemi açalım. Turuncu renkli nokta ile gösterilen bölge yaz mevsimi yaşanmaktadır. Evet, bu tarihten buradan buraya giderken yaz yaşanmaktadır. Bir sıkıntı yok. Mavi renkli ile nokta gösterilen nokta gece, gece süresi gündüz süresinden daha uzundur. Bu da şuradaki yorum doğru olabilir. Mor renk ile gösterilen bölgede güneş ışınları birim yüzeye bıraktığı enerji yılın en yüksek değerindedir. Mor renk ile gösterilen yer, mor ile gösterilen yer en yüksek değerde burada kuzeyde ya da burada güneyde olmuyor. Şöyle bu şekiller biraz kaymış ama şu iki şekil ekinoks tarihi oluyor. Ekinoks tarihinde ekvatora en, en yüksek değerde bırakıyor. Mor ve mor nokta ile gösterilen yeri, yani buradaki ilkbahara ile buradaki pardon sonbahar ile buradaki sonbaharda en yüksek değer olmuyor. O yüzden e, D şıkkı yanlış. İlk sorumuz Denizli arkadaşlar. İkinci soru arkadaşlar. Hava sıcaklığı yirmi beş derece olduğu bir ortam içerisinde doksan beş derece sıcaklığında bir miktar su bulunan bir kap üzerine kapak konuluyor. Sonra buz konuluyor. Cam kapak ve buz parçaları koyulup bir süre beklendiğinde aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşir demiş. Kaptaki suyun bir kısmı buharlaşarak, şöyle kalemi açalım. Kaptaki suyun bir kısmı buharlaşarak cam kapağın yüzeyine çarpar ve cam kapağın alt kısmında kırağı oluşur. Kırağı değil, orada buharlaşma. Buharlaşıyor. Orada da bu yoğunlaşma olur. Kırağılaşma olmaz. Kaptaki suyun tamamı cam kapak üzerindeki buzun etkisiyle kabın içerisinde sis oluşturmuş. Suyun tamamı sis oluşturmuyor. İki şık da gitti. Kaptaki suyun bir kısmı buharlaşarak cam kapağın alt yüzeyine çarpar ve kapağın üzerindeki buzun etkisiyle su soğuyarak yoğuşur demiş. Evet, C şıkkımız doğru. Az önce söylediğimiz gibi su buharlaşır. Buradaki soğuk yüzeyle temas ederek yo- yoğunlaşıyor. O yüzden ikinci sorumuz Ceyhan arkadaşlar. Soru. Bir bölgedeki av avcı canlıların çeşidi, sayısı ve durumu aşağıda verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bölgede bulunan tüm şahinler çevreye uyum sağlamıştır. Hayır, tüm şahinler çevreye uyum sağlamamış. Şurada bazıları şöyle ortama uyum sağlamamış.
Bölgedeki farelerin çevreye uyumları değişmemiştir. Hayır, çevreye uyumları değişmiş şunlar. Çevreye uyumları değişmiş. Bölgede sadece fare, fareler doğal seçime uymuş. Hayır, şahinler de şurada beslenemeyenler e, elenmiş. Ortama uyum sağlayanların sayısı artmış. Bölgede hem fare hem de şahinlerin varyasyonu azalmıştır. Evet, burada doğal seçilim varyasyonu azaltmıştır. Evet, cevabımız Denizli arkadaşlar. Dördüncü soru, birbirine komşu olan K L M N bölgeleri arasında oluşan rüzgarın yönünü vermiş. K L M N ile ilgili ne yok pardon K L M ile ilgili hangileri e, doğrudur demiş. Rüzgar daima yüksek basınçtan şöyle yüksek basınçtan alçağa doğru eser. Burası da alçak. Şu ikisi arasında bir karşılaştırma yapamıyorum şu anda. Sonra soğuktan sıcağa eser. Bakalım hangileri doğrudur. K bölgesi açık hava basıncı diğer bölgelere daha göre daha yüksektir. Evet, biri kesinlikle K her iki bölgeye göre daha yüksektir. M bölgesinin hava sıcaklığı K bölgesinin hava sıcaklığından fazladır. Soğuktan sıcağa eser. İkinci maddemiz de doğru. K'daki hava yoğunluğu L'dekinden fazladır. Evet, yoğunluk fazla olan yerden yoğunluk az olan yere doğru eser. üç maddemiz de doğru. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar bir gen aktarımı sorusu. Ateş böceği bazı enerji dönüşüm tepkimeleri sonucunda karın kısmının alt ucunda ışık saçmaktadır. Bu böcekteki ışık saçma genini bazı bitkilere, neon bitkisi örneğin, aktarılarak o bitkide de ışık saçma sağlanmıştır. Hangisi yanlıştır diyor, demiş. Bunu değil. Biyoteknolojik yöntemle ışık saçan bitkiler e, park ve yolların aydınlatılmasında kullanılabilir. Evet. Bu gen aktarımı yani ışık saçan bitkiler G D O özelliğine sahiptir. Genetiği değiştirilmiştir. Doğru. Işık saçan bitkilerin üretilmesi bitki D N A'sının değişiklik yapılarak sağlanmıştır. Evet, bu maddemiz de doğru. Aynı gen farklı canlıda farklı bir etki yapabilir. Doğru, yapabilir ama yukarıda buna ulaşamayız. O yüzden D şıkkı yanlış. Cevabımız Denizli. Altıncı soru arkadaşlar. X şehrindeki bir haftalık gece gündüz süresini vermiş. Üçüncü gün yirmi bir Mart olduğuna göre X'in konumu neresidir? Şöyle X e, ilk iki gün on iki saatten fazla. yirmi bir Mart ekinoks zaten e, on iki on iki olmak zorunda. Gündüz süresi gitgide şey gece süresi on ikiden fazla, gündüz süresi gitgide artıyor. yirmi bir Mart'tan sonra gündüz süresi kuzey yarımkürede artar. Kuzey yarımkürede e, yirmi bir Mart ilkbaharın başlangıcı. Burada e, kış, kış, kışın gündüz süresi az, gündüz süresi eşitlendi. İlkbahardan yaza doğru gündüz süresi gitgide artıyor. O yüzden X kuzey yarımkürede. Kuzey yarımküre bizde burada Kuzey yarımküre bir tek A şıkkında geçiyor. O zaman cevap diyerek Adana. D hiç olamaz çünkü D'de sürekli on iki saat gece on iki saat gündüz oluyor. Üçüncü şey, altıncı sorumuz Adana. Yedinci soru arkadaşlar. Aşağıda bir biyoteknoloji uygulamasının bazı aşama, aşamaları anlatılmış. Burada e, şunlara bakarsak insülin hormonu üretim aşamaları. Yani ben insan, insandaki e, insülin üreten geni alıyorum, bakteri üretiyorum ve bu şekilde daha fazla hormon üretebiliyorum. Buna göre bu değerlendirme aşağıdakilerden hangisi doğrudur buna göre demiş. İnsan genine, insan geni aktarılan K bakterisi G D O özelliğine sahiptir. Evet. Gen aktarımı var. Bakterinin genini değiştiriyorum. Bir gen, e, bakterinin geni değiştirilmiş organizma oluyor bakteri burada. K bakterisi bakterisine gen veren kişi gen, genetiği değiştirilmiş organizma olmuyor. Bak, D N A'yı veren kişide herhangi bir e, sıkıntı olmuyor. D N A'yı aktardığımız canlı yani bakteri e, burada genetik özelliği değişiyor. Uygulama ile bakteri e, uygulama ile bakterilerden insanlara gen aktarılmış. Hayır, sadece bakteriye gen aktarılıyor. Genler farklı canlıda farklı işlev olabilir ama yukarıda bununla ilgili verilen değerlendirmede bununla ilgili bir bilgi yok. O yüzden cevabımız diyerek Adana. yedinci soru Adana arkadaşlar. sekizinci soru arkadaşlar bize nükleotitin tanımını yapmış. Ee, aşağıda bezelyenin bazı kalıtsal özelliklerini kontrol eden genlerin bir bölümünü vermiş. Meyve rengi, çiçek rengi, sadece gen kısmını vermiş. Hangileri doğrudur? Canlıda genlerin farklı olmasına nükleotit diziminin farklı olması sebep olabiliyor. Evet, doğru kesinlikle. Bir D N A ipliğindeki bir nükleotit çeşidinin farklı nükleotit çeşitlerine, çeşitleriyle bağ oluşturabilir. Evet, bir bağ oluşturabilir. Bir sıkıntı yok. Bir e, canlıdaki farklı kalıtsal özelliklerin gelişimini kontrol eden genler ortak nükleotit dizimleri içerebiliyor. Evet, bu da doğru. üç maddemiz de doğru arkadaşlar. Cevap Denizli. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Aşağıda internet sitesinde yapılan bazı ifadeler numara, numaralandırılarak verilmiş. Buna göre hangisi iklim, hangisi hava olayı? Diyarbakır'da yaz ayları e, kurak ve sıcaktır. Genel bir cümle. O zaman bu bir iklimdir. Şu iklimdir. Gitti. İstanbul'da bugün diyerek bugün kelimesi bizi neye götürür? Hava olayına götürür. İkinci madde cevabımız diyerek çıkıyor arkadaşlar. bir ve ikiyi yaparsak cevap çıkıyor. Rize genel bir cümle burada. En çok yağış alanı genel bir cümle, o zaman iklimdir. Ankara önümüzdeki hafta kısa bir süre, bu da hava olayından bahsediyor. Cevabımız diyerek Bursa arkadaşlar.
Onuncu soru arkadaşlar. Yukarıdaki olaylar gerçekleşirken ki dünyanın konumunu sormuş bize. Aşağıdakilerden hangisidir? Güney yarımkürede gündüzler kısalıp geceler uzar. Gündüzlerin kısaldığı tarih ya sonbahar ya da yazındır. Yazın günler, gündüzler kısalıyor. Güney yarımkürenin yazı ya da sonbaharı diyerek D ya da C oluyor. İki şıkkımız gider. Burada güney yarımküre kışı yaşar, gündüzler uzalır. Burada ilkbahar yaşıyor, gündüzler uzar. O yüzden A ve B gitti. Eşit miktarda güneş ışığının güney yarımkürede öğle vakti aydınlattığı alan artar. <clears throat> Aydınlattığı alan gitgide artıyorsa o zaman artık sonbahara doğru gidiyor. Yani cevap diyerek Ceyhan oluyor ikinci maddeden. Burada aydınlattığı alan gitgide azalıyor. Çünkü gitgide burada daha çok dik gelmeye başlıyor. Cevabımız ortaya çıkıyor ilk iki maddeden. onuncu soru Ceyhan arkadaşlar. Bir devam edelim. Güneş ışınları öğle vakti kuzey yarımkürede düşme açısı artar. Kuzey yarımkürede o zaman yaza doğru gidiyorum. Kuzey yarımkürede ya kış yaşıyorum ya da ilkbahar. Her iki maddeye uyuyor. Yengeç dönencesinde yere dik saplanan bir çubuğun e, öğle vakti gölgesi uzar. Burada da gene <clears throat> cevabımız Ceyhan arkadaşlar. on birinci soru arkadaşlar. İçerisinde eşit miktarda su bulunan özdeş şişe farklı şekilde sünger zemine bırakılıyor ve oluşturulan iz derinlikleri yani basınçlar ölçülüyor. Buna göre deneyde aşağıdakilerden hangisiyle kullanılabilir? Burada <clears throat> ağırlık aynı, yüzey alanı farklı, yüzey alanı farklı olan yerde basınç fazla oluyor. Körelen bıçağın körelen bıçağın bile, e, bilendiğinde daha keskin duruma. Şuradan şuraya geçince yüzey alanı azalmış, basınç artmış. Yüzey e, daha keskin olması basıncı artırır. Baraj duvarının kalınlığı yukarıdan aşağı indikçe artması, bu da basıncı azaltıyor. Yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Hidrolik fren sistemi, e, hidrolik frende burada basınç artma ile ilgili bir şey yok. Bu sıvıların basıncı aynen iletmesi özelliği. Çiviye çekiçle hızla vurduğunda çivinin duvara daha kolay saplanması. Burada ben kuvveti, <laughs> kuvveti artırıyorum ama burada yüzey alanını azaltıp basıncı artırmışım. Buradaki duruma benzer. O yüzden on birinci soru Adana. on ikinci soru arkadaşlar. Yine bir basınç sorusu. Ağırlıkları önemsenmeyen K L M N, K L M kapları kum zemine bırakılıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K L kaplarına yarı yüksekliğine kadar su konup K ve L kaplı yarı yüksekliğine, yükseklik önemli. Su konup kum zemine batma miktarı karşılaştığında, karşılaştığında ağırlık ile basınç arasındaki ilişki gözlemlenebilir. K evet doğrudur. K ile L'ye baktığımda ben yarıya kadar su doldurduğumda burada Su miktarları farklı olur. Ağırlık farklı, yüzey alanı aynı. Ben ikisini karşılaştırabilirim. K ile M kaplarını ağzına kadar su doldurup kum zemine batma miktarı temas yüzeyi. Temas yüzeyleri farklı ama ağırlıkları da farklı olacak. O yüzden karşılaştıramam. Ağızlar, e, kaplar ağzına kadar su ile doldurulursa M kumun, e, M kabının yani en büyük kabın e, kum zemine batma miktarı L'ye göre daha fazla olduğu e, gözlenir. Ben e, bu ikisini gene karşılaştıramam. Burada miktar belki iki katıdır ama yüzey alanı da iki katı. O, o yüzden hem miktarı farklı, ağırlık farklı, yüzey alanı farklı. Öyle bir karşılaştırma yapamam. Ama göz kararıyla eşittir diyebilirim. Miktarı yüzey alanı iki katı. Yalnızca bire rahat ulaşırım. Cevap diyerek Adana arkadaşlar. <clears throat> on üçüncü soru arkadaşlar. Haber metnine göre bu yorumlardan hangileri çıkarılabilir? Bu yukarıdaki haber metnini okursak hava olayları önceden tahmin edilebiliyor. Buna ulaşırız arkadaşlar. Dar bir alanda geçerli. Burada İç Anadolu, Karadeniz bölgesi ya da bunların tamamı bize dar bir alanı e, işaret ediyor. Verili bir önceki veriler ile uyumlu olmayabilir. Eylül ayında kar uyarısı zaten üç maddeye de aslında ulaşılabiliyor. Yukarıya okursak bir parçada anlam sorusu her üç maddeye de ulaşabiliyoruz. on üçüncü soru Denizli arkadaşlar. on dördüncü soru arkadaşlar bir mutasyon modifikasyon sorusu. Çuha bitkisinin otuzda yetiştirince beyaz, işte on beşte yetiştirince kırmızı, gene aynı deneyi tekrarlıyor. Bu bize yukarıdan modifikasyondan bahsediyor. Çuha renk açması modifikasyondur. Yorumlardan hangisi doğrudur demiş. Evet, modifikasyondur. Az önce söylediğimiz gibi. Beyaz çiçekli çuha bitkisi tohumundan kırmızı bitkili çuhanın bitkisinin oluşması, yani modifikasyonun gen işleyişini diyor değiştirir. Evet, doğrudur. Gen işleyişi değişir. Çuha bitkisinin çiçek renginin değişimi kalıtsaldır. Hayır, modifikasyonlar kalıtsal değildir. üç yanlış, bir ve iki, yani cevap Bursa arkadaşlar. on beşinci soru arkadaşlar. Bir çaprazlama sorusu. Burada birinci çaprazlamanın, ikinci çaprazlama ve oluşan bize morun baskın olduğunu söylemiş. O yüzden bu ikisi kesinlikle melez olmak zorunda. Bu da saf çekinik. Sarı tohum baskındır demiş. Sarıdan yeşil gelmişse bu melezdir. Bu da saf çekinik. Hangileri doğrudur? Çaprazlanan yavru bezelyeden yavru bitkiye beyaz renk aktarılmıştır. Evet, beyaz aktarılıyor. Birinci madde doğru. Bize doğruyu sormuş. Cevap Adana. Yavru bitki çiçek rengi bakımından melezdir.
Yavru bitki renk bakımından melez değil, saf çekiniktir. Çaprazlanan bezelye yavru bitkiye baskın tohum rengi aktarılmıştır. Hayır, bu da çekiniktir. Baskın değil, çekinik aktarılıyor. İkinci çaprazlanan bezelye yavru bitki tohum rengi, rengi bakımından genotipleri farklıdır. İkinci yavru bitkinin genotipleri farklı değil, aynıdır. Cevap Adana arkadaşlar. on altıncı soru arkadaşlar. Kimyasal madde veriyorum. Renkleri beyaz alıyor. O albinolar çaprazlıyorum. Gene beyaz. Buna göre hangisi doğrudur? Kahverenginin üreme hücreleri mutasyon geçirmiştir. Üreme hücresi beyaz olduğuna göre <coughs> üreme hücresi mutasyon geçirmiştir. A şıkkımız doğru. Bize doğruyu sormuş. Kimyasal madde kahverengi farelere sadece gen işleyişi, hayır mutasyon yapmıştır. Gen işleyişi değil, gen yapısı. Albino farelerden albino yavrular oluşması kimyasal maddenin kahverengi farenin D N A'sını etkilemediği değil, etkilediğini gösteriyor. Kimyasal maddenin etkisi ortadan kalkınca fare kahverengiye döner. Mutasyon eski haline geri gelmiyor. Yanlış. Cevabımız Adana arkadaşlar. on yedinci soru bir D N A eşleme sorusu. Buna göre aşağıdakilerin hangisinin cevabı evettir? Tamamlayıcı nükleotit <clears throat> D N A'ya bağlaması D N A'daki nükleotitler tamamen birbirinden ayrıldıktan sonra mı başlar? Hayır. Tamamen ayrıldıktan sonra değil. Şöyle şekilde görüldüğü gibi. D N A eşlenirken yeni oluşan D N A zinciri her zaman hata oluşur mu? Hayır. Hata oluşmayabilir. Her zaman demiş. Gitti. Oluşan yeni D N A'lar eski D N A'ya ait nükleotit dizisi içerir mi? Evet. Birinci sıra eskiye ait her iki zincirde de içerir mi? Evet, içerir. Evet istiyor bizden. Cevabımız diyerek Ceyhan. D N A eşleşme sırasında önce de birinci D N A sonra ikinci D N A mı yapılır? Hayır, öyle bir şey yok. bir ile iki aynı anda yapılıyor. Cevabımız Ceyhan. on sekizinci soru arkadaşlar bir çaprazlama sorusu. Saf döl sarı ile saf yeşil çağ hep çaprazlıyorum. Hepsi sarı oluyor. O zaman sarı baskındır. Bu çekiniktir. Oluşan bütün yavrularda melez. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Ee, sarı tohum baskındır. Evet, sarı baskındır. Yavru bezelyeler kendi arasında çaprazlamasıyla oluşan döllerin hepsi saf döl sarı. Hayır. Ee, yüzde yirmi beş saf döl sarı, yüzde yirmi beş baskın, şey saf çekinik, yüzde elli de melez oluyordu. İki tane melez çaprazlamasıyla beş şıkkımız yanlış. Bize yanlış istiyor. Cevap Bursa. Yavru bezelyeler erkek ve dişi atasından farklı tohum rengi almıştır. Evet. Birine e, anneden farklı, babadan farklı geliyor. Yavru bezelyelerin hepsi tohum rengi bakımından heterozigottur. Evet, hepsi melezdir. Cevabımız Bursa.
on dokuzuncu soru arkadaşlar bize bezelyelerin birkaç özelliğini vermiş. Buna göre bu tabloya bakarak bezelyelerin hangisinin çekinik olduğu belirlenebilir ya da baskın olduğu belirlenebilir. Şöyle buradan e, melezlerden yola çıkarak aslında bu soruyu çözebiliriz. Buradan e, saf döl mor olmuş. Bu saf baskın da olabilir, saf çekinik de olabilir. Melez eğer e, düz tohum olmuşsa, melez düz olmuşsa demek ki e, düz tohum baskındır. Buruşuk çekiniktir. Buruşuk olacak şıklarda buruşuk, buruşuk burada. Cevabımız diyerek çıkıyor arkadaşlar. Yine saf döl demiş. Bu saf baskın da olabilir, saf çekinik de olabilir. Kesin bir şey diyemem. Melez döl yeşilse, melez döl yeşilse demek ki yeşil baskınmış. O zaman sarı renk meyve rengi sarı olacak. Ee, o da B şıkkında var. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Kesinliğe ben melezden ulaşıyorum. Saf döllerden, saflardan ulaşamam. yirmi son soru arkadaşlar. üç kişinin birinci kromozomunda bulunan D N A dizilimi aşağıda verilmiştir. Dizimler farklı, çeşitleri aynı şekilde görülüyor. Hangisi yanlıştır demiş. D N A nükleotit, nükleotit sayıları eşittir. Evet. Dizilişleri farklıdır. Evet, dizilişleri farklı olmuş. Nükleotit çeşitleri aynıdır. Renk çeşit sayısı evet aynı, dörder tane. Organik baz sayıları, organik baz sayıları farklıdır. Hayır, sayılar farklı değil. Sayarsak hepsi zaten birbirine denk geliyor. Sayı aynı, dizilim farklı. Son soru Denizli arkadaşlar.